Merhaba herkese, iyi akşamlar. Ee, Aselsan günlük grafik. <clears throat> Şimdi önce şunu söyleyeyim. Ses konusunda şikayetçi arkadaşlar var ki son derece haklılar. Ben de e, <laughs> aynı şikayeti kendi kendime ediyorum. Şöyle mikrofonda bir sorun yok da e, bilgisayarda bir sorun var herhalde. Yani ses düzeyini kısıyorum. Ses daha güzel, daha berrak gelsin diye. Bu sefer ses çok düşüyor, e, volüm. E, açıyorum hışırtı yapıyor. Bilmiyorum yani nasıl. Bu şimdi bir yeni bir ayar deniyorum bakalım. İnşallah bu sefer e, biraz daha düzgün olur. Şimdi e, Aselsan'a gelince uzun zamandır dipler yükseliyor tabii Aselsan'da, onu söyleyeyim, ama kıramadığı bir direnç var. on dokuz yirmi üç. Şöyle bir düzelteyim grafiği. <clears throat> Bugün yine denedik. E, olmadı. Yine elimiz boş döndük. Bir de tabii borsada pek performansı bugün iyi değildi. Kuvvetli yabancı çıkışlar oldu. E, Aselsan da nasibini aldı. Bu arada Aselsan'da yabancı var arkadaşlar. Yani onun takas analizini falan hiç göstermedim ama e, bu akşam bir bakalım aslında, olur takas analizine de. Dolayısıyla e, yani bir direnç, o direnç de cebelleşiyor. beş gün ortalamasının üstünde, yirminin üstünde, kısa ortalamanın üstünde olduğunu görüyoruz. Ama aynı zamanda e, momentumunda da bir düşüş var tabii yani bir taraftan. Zaten hani böyledir. <clears throat> Çok yüksek momentumda gelinip kırılıyorsa bu dirençler ancak öyle yani, öbür türlü biraz sürüne sürüne işte oralarda gider gelir falan, on dokuz yirmiye vurur. Gelir aşağıda işte on sekizlere doğru, on sekiz seksen civarına şu an öyle yaptı. Hatta tam şöyle bakarsak beş neredeydi onu bir göreyim. on sekiz yetmiş sekiz on sekiz seksen civarına gelir, vurur, top gibi seker, bir tarafa da kırar sonunda. Şimdi geçen denemelerde e, tabii işte bir tarihçilik gibidir bir taraftan bu teknik analiz dediğiniz şey. E, geçen denemelerde biliyorsunuz oraya böyle hacimli gelip kıramayıp hacimli geri düştü. Bu sefer bir sıkışmayla geliyor. Hemen örneğini vereyim mesela. Ford'da oldu, işte şeyde İsmen'de oldu. Bin tane hisse sayarım yani. Birçok böyle sıkışmayla gelen oldu. Bunların kimisi yukarı kırmayı başardı ve daha çok yürüdü. Kimisi başaramadı. Dolayısıyla Aselsan'da artık bir kırılım olması lazım. Ya on dokuz yirmi üç kırılacak, yukarı gidecek Aselsan, ya on sekiz yetmiş sekiz beş gün ortalama. Yani burada şunu söyleyeyim, majör anlamda tabii biz e, trend takibi yapıyoruz. Ortalama da takip isteyen edebilir yani. O, o da e, hatalı değil şu an. Trend takibi, yani trend uzakta biraz on yedi seksende, e, beş gün ortalama on sekiz yetmiş sekiz, on sekiz otuz üçte de yirmi gün ortalama var. Dolayısıyla diyelim beş günü kırdı. E yani on sekiz yirmiye doğru hareketler görülebilir. E, onu da hatırlatayım. Bugün hacimliydi ama tabii kırmızıya döndü. E, her şey. Bütün e, <clears throat> hacim göstergesi de bugünkü hareketle aşağı. <clears throat> M A C D Şimdi şunu söyleyeyim, hani diğer e, bütün hepsini göstermeyeceğim tabii ama bazı göstergeler aşırı alım e, civarındaydı Aselsan'da. R S I da işte sınırına geldi. Aşırı alıma gelmedi aslında ama e, o da sınırına geldi. Oradan bir düzeltme diyelim, yani şimdilik bir düzeltme en azından e, gibi bakabiliriz. E, ama gene genel olarak e, yukarı yönlü veriyor harekete göstergeler. Ama hani saatliklere, iki saatliklere girersek belki orada aşağı yönlüdür. Yani saatlikte aşağı yönlü, iki saatlikte de aşağı yönlü hareket e, gözüküyor. Yani kısım, şimdi günlükten yapıyoruz genelde analizi tabii. Böyle saatliklere falan inmiyoruz. Saatlik daha çok böyle bir iki günlük veya gün içi e, trader'ın bakacağı bir şey. Kanalda çok onun için girmiyorum. Daha çok böyle vade olarak, hani öyle günlükçü falan değil. Zaten günlükçü adam neye bakıp nasıl yorumlayacağını bilir de. Daha böyle biraz bekleyen e, kişiler için, hissede daha çok yatanlar için oluyor bu analizler. En azından bir hafta yatanlar için. E, dolayısıyla durum bu. Hiç takas analize bakmamıştık aslında. Bugün bir de aklıma geldi, ona bakalım. Şimdi Aselsan'ın e, takas analizi, e, Citibank, bu G olarak gördüğünüz, Deutsche Bank, e, D B Y olarak gördüğünüz, genel olarak pastanın e, yüzde otuz yedisi yabancıda Aselsan'ın. Bunlar e, daha çok uzun vade yatırımlar yabancılardaki, yani hep e, buradalar. Şunu görüyoruz, yani daha sonra detaylı da açarım aslında ama değişimini de açabilirim, yani geriye yıllık bir değişimini. Aselsan'da yabancılar e, elde tutuyorlar, e, satmıyorlar. Aracı kurumlar burada herkes var bu sepette yüzde elli ikide. İşte bütün küçük yatırımcılar da var. Daha böyle iri yatırımcılar da var falan. Burada herkes var. E, bankaların doğrudan yatırımları ve kurumsal yatırımcılarda yüzde sekiz kurumsal, yüzde iki nokta sekizde bankaların yatırımları var. E, listenin tamamını tıklarsak açsın bir görelim. Ya bu toplamdaki şey de e, değişime bakalım biz buna. Kurum değişimi olarak. Burada bir sürü bütün kurumlar vardır listede ama hepsine bakmaya gerek yok. En büyüklere bakacağız. E, Aselsan'ın gördüğünüz gibi biraz önce söyledim zaten yüzdesel bazda e, işte yüzde kırk yedi kırk sekiz civarı şu iki e, yabancının payı. E, baktığımız zaman takas analizine yabancıların hisseyi taşıdığını görüyoruz. Yani e, otuz bir on iki iki bin on dokuzda yüzde on sekiz altmış birmiş mesela Citi'nin payı. Burada e, alıcı konumda şey var aslında, Deutsche Bank var. Yani Citi burada var olan paylarını koruyor. İşte on sekiz altmış bir, otuz on bir iki bin yirmide yirmi nokta yirmi sekiz. Arada böyle yüzde bir işte birlik ikilik atıyorum çıkışlar var ama onların çok e, önemi yok. Yani gözle görülür bir azalma değil. Biraz yirmi dördünde yirmi beşinde çıkmışlar. Gördüğümüz gibi yirmi sekizinde de paylarını biraz daha arttırmış e, Citibank yatırım.
Deutsche Bank'ın durumu biraz daha farklı. Ee, şimdi Citibank burada taşıyıcı konumdaymış uzun süredir. Deutsche Bank ise lotlarını arttırıyor. Yani burada bir alım olmuş zaten çok otuz on bir iki bin yirmide on sekiz doksan dörde altı dokuzdan baktığınız zaman yani otuz bir on iki iki bin dokuz iki bin dokuz sonu itibariyle yüzde altı dokuzmuş hissesi altı virgül dokuzdan yıl içinde oldukça fazla alım yapmışlar. Şu an onlarda da bir satış gözükmüyor. İki gün geriden gelir bu arada takas analizi söyleyeyim. Ee, bu şey de taşıyıcı konumda, yani Deutsche Bank yabancının taşıyıcı konumda olduğunu görüyoruz. Ee, bunun dışında emeklilik fonları var. Ee, taşıyıcı emeklilik fonları biraz hafif böyle son bu yıl içinde satışa geçmiyor ama o da çok önemli değil. Emeklilik fonları da çok önemli değil. Ee, gördüğünüz gibi takas analizinde de önemli bir değişim yok. Yani şunu görseydik takas analizinde deseydik ki yabancılar çıkıyor veya yerlilerin e, payları azalıyor. E, büyük kurumlardan bahsediyorum tabii burada. E, o zaman belki derdik ki e, işte hissede acaba aşağı bir yön hareket. Yani aslında bu tablo şu tablonun sağlaması. Yani herkes e, bir taraftan taşıdığı için hissede dipler e, yukarı gidiyor ve büyük düşüşlerde demek ki ben öyle yorumluyorum. Hatalı da yorumluyor olabilirim. E, büyük düşüşler olduğu zaman da e, doğrudan alım geldiğini söylemek mümkün. E, şimdi şunu söyleyeyim. Bunu da hatırlatayım. Yani bu takas analizi dediğiniz şey böyle bir gün sonrasını, iki gün sonrasını çok etkileyecek bir şey. Zaten dediğim gibi anlıkta göremezsiniz. E, iki gün sonra parasını ödeseniz bile iki gün geç gelir burada veriler Takasbank'tan. Onun da sebebi tabii yani trade edip e, o alıyor ben de alayım gibi bir şey olmasın diye. Gerçi günlük görebiliyorsunuz tabii ama orada aracı kurumları görürsünüz. Yani e, tabii Citi'yi, Deutsche'yi de yabancıları da belki e, onları da görüyorsunuz. Yani bir faydası yok günlük görmenin, onu da söyleyeyim. E, bu tür bir tabloya dönemsel bakmak uzun vadeciler için belki ya da orta vadeciler için biraz daha anlamlı e, olabilir. Bunun dışında e, Aselsan için söylenecek bir şey yok. Bana göre e, trend kırılana kadar e, pozitifliğini korur. Elbet e, sıkışa sıkışa on dört, on dokuz yirmi üç seviyesiyle sıkışarak en sonunda bir tarafı kırar. Dediğim gibi çok kısa yatırımcılar on dokuz yetmiş sekiz, sabırlı olanlar da on sekiz otuz üçü takip etmeli. E, söyleyeceğim başka bir şey herhalde yok. Unuttuğum başka bir şey de yoktur. Herkese iyi akşamlar dilerim.